Terlemek yağ yakmak mıdır? Kat kat giyindiğinizde, daha fazla terlediğinizde daha fazla yağ kaybedeceğinizi zannediyorsanız izlemeye lütfen devam edin. Çünkü bu videoda da duyacaklarınız yine düşüncelerinizi değiştirecek. Hatta bu videoyu izlemekle kalmayın. Bu yanlış düşünceye sahip olan arkadaşlarınıza da lütfen gönderin. Ebubekir Çiftçi yine konuğum. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk hocam.
Ebubekir'in YouTube kanalını da lütfen takip etmeyi unutmayın. Aslında bizim bu konuyla ilgili bir blog yazımız da vardı. Terlemek yağ yakmak mıdır diye, ama insanlar bunu anlamakta biraz zorlanıyor. Yıllarında tabii bir yanlış bilgiler var, sağdan soldan bilgi kirliliği var, eş dostun yanlış yönlendirmesi, hatta bunu geçtim, İşin profesyonellerinin bile çok yanlış yönlendirmeleri var bu konuda.
Kesinlikle.
Sen bunlarla ilgili nasıl açıklamalar yapmak istersin? Terlemek neden yağ kaybı anlamına gelmiyor?
Öncelikle yalnız değilsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili anketler de var. Diyetisyenlerden tutun da aile hekimlerine, antrenörlere kadar pek çok kişi üzerinde anket yapmışlar. Berkay Hocam storylerinde makalenin linkini de paylaşıyor. Blog yazımızda da ele almıştık. Terlediğimizde, daha doğrusu yağ yaktığımızda bu yağ nereye gider diye sormuşlar. Çok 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 az bir miktarda kişi doğru yanıt verebilmiş. Öncelikle dediğim gibi terlemenin ne olduğunu ele almak gerekiyor bence. Terleme basitçe vücudun savunma mekanizması. Sizin vücudunuzda ideal bir sıcaklık var. Ortalama 36,5-36,7 derece gibi bir vücut sıcaklığınız var. Bunun üzerine çıkmaya başladığında işte en basitten havale geçirmeyin, ne bileyim vücut fonksiyonlarınız bozulmasın diye vücudun bir şekilde o ısıyı düşürmesi gerekiyor. Bunu da terleme yoluyla gerçekleştiriyor. Şimdi şey anlaşılmıyor. Terleyerek nasıl yapıyor bunu falan diye insanlar o mantığı kuramıyor. Aslında baktığınız zaman eski çağlarda da çok sık kullanılan bir yöntem. Mesela eski Mısır'da insanlar bulundukları ortamı soğutmak için kapı pencerelere ıslak keten bezler asıyorlarmış. Onlar buharlaştıkça odadaki ısıyı düşürüyormuş. Onlar da rahatça yaşamsal faaliyetlerini devam ettiriyormuş. Vücuttaki mekanizma da aynı bu şekilde işliyor. Vücut ısısı artmaya başladığında terlemeyle, buharlaşma yoluyla oradaki ısıyı düşürüyor. Ve siz dediğim gibi yaşamsal fonksiyonlarınızda herhangi bir problem yaşamadan devam etmiş oluyorsunuz. Terleme basitçe bu aslında. Yani yağ yakmak demek kısmı nereden ele alabiliriz? Dediğim gibi az önceki ankette de insanların çok cüzi bir miktarda sayıdaki kısmı doğru cevaplayabilmiş.
Nereye gidiyor yaktığımız yağlar? Ben hemen yorumlarda <laughs> gelmeden onu sorayım.
Aynen.
Nereye gidiyor?
Normalde fizyolojisi karışık tabii ki ama hani en basitine indirgersek <clears throat> siz yağ yakım sürecini gerçekleştirdiğinizde ortaya çıkan atık ürünlere baktığımızda bunun %94 gibi bir kısmı karbondioksit yoluyla nefesimizle dışarıya çıkıyor.
Nefes alıp vererek aslında, ama buradan da tabii nefes alıp vererek zayıflayacağını kimse düşünmesin.
Aynen. Tabii ki öyle bir şey yok. Sadece o yanma sürecinde ortaya çıkan atık ürünlere baktığımızda %94 gibi bir Yüzdesinin oranının karbondioksit yoluyla nefesle dışarı atıldığını biliyoruz. Geriye kalan sadece %5-6'lık kısmın ter, idrar, gözyaşı ve diğer tüm vücut sıvılarıyla atıldığını biliyoruz. Dolayısıyla terlemeniz su kaybetmeniz. Eve gidip veya o anki durumda suyu içtiğinizde kaybettiğiniz suyu geri alıyorsunuz. Terleme tabii
Tam burada araya girip gene yanılgıyı öne çıkarmak istiyorum biraz. Çünkü biz bu paylaşımları yaptığımızda birçok kişi şey yazıyor. Ben diyor bilmem ne kullandım diyor. İşte daha fazla terledim, tartıda daha fazla aşağı düştüm. Bu işe yarıyor, siz bilmiyorsunuz'a getiriyorlar konuyu.
su kaybediyor işte.
Bu aslında evet su kaybı, su kaybıyla yağ kaybının aynı şey olmadığının da altını çizmemiz lazım. Yağ kaybı konusundan yine alacak olursan neler dersin mesela bu konuyla bağlayarak?
Yani Dark Side diyetisyen tayfa da bunu çok kullanıyor hocam. Kilo kaybını yağ kaybı gibi lanse ediyorlar. Siz vücudunuzda kilo verme sürecinde sadece yağ kaybetmiyorsunuz. Glikojen depolarınız azalıyor. Beraberinde tuttuğu su azalıyor gibi gibi. Dolayısıyla <clears throat> ham kilodan ziyade vücudunuzda gerçekleşen yağ kaybına odaklanmanız gerekiyor. Bu terlemeyle kaybettiğimiz kilonun su olduğundan bahsettik. Suyu içtiğinizde tekrar yerine koyuyorsunuz. Ama yağ kaybı için net negatif enerji dengesinde olmanız lazım. Yani kalori açığı yaratmanız gerekiyor ki vücut zaten yağ depolamanın mantığı ne? Vücuda ihtiyacından fazla kalori verdiğinde bunu dışkı veya herhangi bir mekanizmayla dışarıya atamadığı için bu kalori fazlasını ileride ihtiyaç olur da kullanırım diye yağ olarak depoluyor. Ne zaman yağları tekrar kullanması lazım? İhtiyaç doğurmanız lazım. Yani ihtiyacından daha az besin vermeniz gerekiyor ki depoladığı yağlara başvursun. Kalori açığı oluşturduğunuzda da bu süreci işletmiş oluyorsunuz. Yağ kaybı için kalori açığı oluşturmanız gerekiyor. Bunu beslenme yoluyla da yapabilirsiniz. Fazla egzersizle de yapabilirsiniz ama tercihimiz her zaman beslenmeyle o açığı oluşturmak, egzersizle de kas kaybı yaşamama adına destek sağlamak. Bu şekilde kalori açığıyla yağ kaybı elde edebilirsiniz. Terlemeyle su kaybı elde edebilirsiniz. Suyu da yerine koyduğunuzda, yani içtiğinizde tekrardan aynı kiloya kavuşursunuz.
İnsanların istediği de zaten yağ kaybı oluyor. Burada da lütfen bu yanılgıya düşmeyin. Ben hemen şunu da sormak istiyorum. Bu termal tight.
Hayır.
<laughs> Ben sizin sesiniz olup şöyle bir zorlayayım dedim ama bunlar tabii benim sorduklarım, bize gelen mesajlar, merak edilen konular. Öne çıkarmak için ben tekrar soruyorum. Bu mesela termal, korseler, tight'lar, onlar işe yarıyor mu mesela?
Hayır hocam. Su kaybettirme konusunda işe yarıyor. Siz dediğim gibi termal eşofmanın veya korsenin, tight'ın mantığı orada hava aldırmıyor. Dediğim gibi ısı artıyor lokal olarak bölgede ve 36,5'un 36,7'nin üzerine çıkmaya başladıkça da vücut tabii ki doğal olarak az önce bahsettiğimiz mekanizma dolayısıyla oradaki ısıyı düşürmek için terleme buharlaştırma savunmasına başvuruyor. Ama düşüremiyor. Çünkü hala nefes almayan, hava almayan bir ortamda daha fazla terliyor. Düşüremiyor, daha fazla terliyor. Ve çıkarttığınızda foşur foşur terlemiş oluyorsunuz. Ama dediğim gibi bu yağ kaybı değil. Suyu yerine koyduğunuzda tekrar eski kiloya kavuşuyorsunuz. Termal eşofmanmış, korseymiş, benzeri, hatta dövüş branşlarında şey vardı.
Yani <laughs>
Gazete falan sarıp böyle koşuyorlardı.
bak o mesela direkt hani kilo düşmeye yönelik. Orada bir amaç var.
Ha evet.
Müsabakaya hazırlanıyor, tartıya çıkılıyor.
Aynen kesinlikle.
Ama insanlar onu tamamen yanlış bir şekilde algılayıp bambaşka yerlere çekiyorlar konuyu.
Benim hocam biz boks maçına sokacaktık hocamı.
O da farklı yani. Sonuç alamıyorlar o zaman.
İşte çok bayağı da arada fark vardı bunun kilosuyla. Herhalde 4-5 kilo falan vardı. Ben dedim giremezsin hayatta. Hani çok fark var. Ben hallederim dedi öyle. Bayağı ip atladı sauna falan hamam. Vermişti vallahi. Yani amacınız bu tarz akut uygulamalarsa sadece o kiloya düşeyim de artık o maça gireyim sonrası zaten fark etmiyor tarzında.
Hı hı.
Tabii ki
Ama zaten bunu izleyenlerin veya bu amaçla kullanmaya çalışanların %90'ı bu hedefte değil. Yani profesyonel bir sporcunun zaten ne yapıp ne yapmaması gerektiği, nasıl kilo, nasıl siklet düşeceğini çok iyi biliyordur zaten.
aynen bizim amacımız tabii.
Onları biz lütfen yanlış yorumlamayalım. Boşuna vaktimizi, paramızı harcayıp sonra salonda filyasyon ekibi gibi takılmayalım. Önümüzde yaz, terlemeye çok müsaitiz. Kilolar, ödemler fazla olabilir. Ama lütfen kalori açığı oluşturup doğru bir düzenli bir beslenmeyle ve egzersizle de bunu destekleyerek ayna karşısında istediğiniz sonuçları alarak ilerleyebilirsiniz. Yine bence çok dolu bir video oldu.
Bence de.
Bunların hepsini zaten uzun halini, daha detaylı halini blog sayfamızda ele alıyoruz. İlginiz varsa, bilgi birikiminizi artırmak istiyorsanız lütfen o blog yazılarını da okuyun. Bu seriye de devam edeceğiz. Ebu Bekir'in YouTube kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı ve güçlü kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.